Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, yeni bir güne senin adınla, senin merhametinle başlıyoruz. Bugün bizi hayırlara yakın, şerlere uzak eyle. Başımıza gelecek her türlü musibetlerden muhafaza eyle. Bütün helallere yakın, haramlardan uzak eyle. Allah'ım, bizleri iyilerle karşılaştır. Bizlere ummadığımız yerlerden temiz ve helal rızıklar ihsan eyle. Allah'ım, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlu olanlarımıza edalar nasip eyle. Allah'ım, göçmüşlerimize rahmet, hayatta olanlarımıza da sağlık, sıhhat ve afiyet nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, bu dualarımızı Arafat'ta, Medine'de sana yalvaran kulları yüzü hürmetine, bizim dualarımızı da onların elini altına koyarak kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.